Cumhuriyet, Anadolu insanının var olma mücadelesi sonucu 29 Ekim 1923'te kuruldu. Padişahlık ve saltanat dönemi bitti. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletin olduğu dönem başladı.
Cumhuriyetin ilanıyla birlikte egemen ve bağımsız bir ülke yolunda yürüyen Atatürk ve arkadaşları birçok reform yaparak çağdaş, laik, demokratik bir hukuk devletinin temelini attılar.
Halifeliği kaldırarak tarikatları kapattılar. Laikliğin kabulüyle düşünce ve vicdan özgürlüğünü sağladılar. Medeni kanunun kabulüyle kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıdılar.
Şapka ve Kıyafet Kanunu ile soyadı yasası kabul edildi. Lakap ve unvanlar kaldırıldı. Tekke ve zaviye ile türbeler kapatıldı. Birçok alanda reform yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurularak parlamenter sisteme, imparatorluktan cumhuriyete geçildi.
Diğer taraftan emperyalistler tarafından işgal edilen ülkemizde sosyal, ekonomik hayat çökmüş, Osmanlı'nın kabul ettiği kapitülasyonlar fakir halkın sırtına yüklenmişti. O nedenle ülkenin kalkınması için Cumhuriyet'in evlatları kolları sıvadı.
Türk Hava Kurumu, Kayseri Uçak Fabrikası, Türkiye Şeker Fabrikaları, Sümerbank gibi yüzlerce fabrika kurularak sanayi alanında büyük atılım yapıldı. Bankalar açıldı, toprak reformuyla köylere toprak dağıtıldı, devlet üretme çiftlikleriyle tarım ve ticaretin yolu açıldı.
Cumhuriyet sevdalıları ve bu ülkenin Atatürkçüleri karanlık oyunları bozdu. Cumhuriyetin kazanımları ve laik hukuk devletini her zaman, her koşulda korudu ve korumaya devam edecektir.
Türkiye Cumhuriyeti üzerinden tam 100 yıl geçti. Çok büyük sıkıntılar yaşayarak geldik bugünlere. Cumhuriyetin değerleri ve kazanımları sürekli saldırıya uğradı, kurumlar kapatıldı, fabrikalar satıldı. Atatürk devrim ve ilkeleri tahrip edildi. Cumhuriyetin vazgeçilmezi olan laiklik ve demokrasiyi her fırsatta ortadan kaldırmak ve yok etmek istediler. Ama başaramadılar.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunduğun vaziyetin imkanı ve şeraitini düşünmeyeceksin. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar tüm dünyada eşi benzeri görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış, memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olsa bile.
Memleketin dahilinde bu iktidara sahip olanlar gaflet, delalet ve hatta hıyanet içinde olabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istikbalini ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Sana söz atam, Türkiye Cumhuriyeti yaşıyor, ilelebet bu topraklarda yaşayacaktır. Sen rahat uyu atam. Biz büyük Türk ulusu olarak Cumhuriyetimizin bekçileriyiz.
Ancak Cumhuriyetin getirdiği özgürlükler tek başına yeterli değil. Hem Cumhuriyetin bu kazanımlarını korumak hem de ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmak biz gençlerin en büyük görevidir.
Demokrasi ve insan haklarını güçlendirmeli, Cumhuriyetin kazanımlarını daha yükseklere taşımalıyız. Laik Cumhuriyeti sonsuza dek yaşatmalıyız. Laiklik, Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesi ve onun ayrılmaz bir parçasıdır. Laikliği canımız pahasına koruyup kollamalıyız. Yaşasın tam bağımsız, demokratik ve laik Türkiye Cumhuriyeti.
Kuruluşundan bu yana 100 yıl geçti. Geçmişten günümüze şer güçler tarafından birçok kez saldırıya uğradı. Biz biliyoruz ki şeyhler, dervişler, muritler, meczuplar, tarikatlar, gerici bağnaz yobazlar her fırsatta Cumhuriyete ve laikliğe saldıracaklar. Düşman uyumaz. Bu tehlikeyi bilen bizler, Türkiye Tanıtım Araştırma, Demokrasi ve Laik Oluşumu Vakfı olarak Atatürk'ün devrim ve ilkelerini Kuvayi Milliye ruhuyla Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında da nöbetteyiz. Ve tüm çağdaş, ilerici yurtsever, devrimci demokrat, Cumhuriyet sevdalılarına sesleniyoruz.
Atalarımızın canıyla, kanıyla kurduğu, Atatürk'ün bize emanet ettiği laikliği, cumhuriyeti, Atatürk devrim ve ilkelerini korumak ve yaşatmak bizim namus borcumuzdur. Yaşasın Cumhuriyet!
Sen rahat uyu atam, Cumhuriyet bize emanet.